Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft SMP'ye başlıyoruz. Evet. Bu gördüğünüz sinirli varlık benim sınıfımdan arkadaşım ve çok sinirli biri. Ama bazenleri de çok tatlı olabiliyor. Evet, bu diğer varlığın ismi de Erdem ama biz onu Erdem Gun diyoruz. Benim. Arkadaşlar.
Hareket gel.
Got something in your nose, flipping that page. Fill the hole, hope you find peace for yourself.
Hareket etti.
Gül.
<laughs> Ez.
Evet arkadaşlar, bu bizim ilk bölümümüz. Gelişim bölümü.
Ya ağzına sıçayım senin.
Bu arada bu ekipten adam olur mu? Onu da bu seride göreceğiz.
Ya siktir. Ben gidiyorum.
Kasalım. Evet arkadaşlar, bu arada bu ilk bölümümüz.
Valla.
Vallahi. Yo.
İlk bölüm mü?
Evet, ilk bölüm Erdem. Evet arkadaşlar.
Sen şaka
Şu an bu konuşan adamın adı Erdem Gun.
Sen şaka yapıyorsun.
Yo, gerçek.
Açlıktan öleceğim, ağzım kokuyor ya.
Atla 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 atla.
Ama güllerim gider, güllerimin gitmesini
Arkana bak Kerem Kerem.
Arkadaşlar umarım güzel bir SMP olur.
istemiyorum. <laughs> Ağzına sıçayım senin.
Gel.
Ben süreyim mi? Ben süreyim mi?
Ya benim nur yüzlü arkadaşlarım ya. Ne kadar güzeller be.
Ya ben süreceğim.
Lan ama çabuk. Gelirsen sürersin. Gel,
Tamam neyse Erdem. Ölüyorum ben.
gel la gel gel. Ölme ölme.
Umut.
Evet efendim canım.
Ha. Da, bana sal, bana sal. Gel bebeğim.
Oraya gitme, öbür tarafa.
O Anavichi Tokyo.
Mouse elimden çok kayıyor.
Anavichi Tokyo.
Öbür tarafa, öbür tarafa.
Lan sen böyle bot yeteneklerin var mı lan?
Benim mi?
Dur ben iniyorum. Hadi görüşürüz.
Aa, bot bana kaldı.
Yetim sevindirmek sevaptır.
Tabii oğlum. Adam olacak.
Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen alttan...
Like atmayın, bir daha gelmesin, bizi zorla çalıştırıyor. Islak sopayla dövüyor gelmek istemiyor deyince.
Hayır ya, öyle bir şey yapmıyorum ya. Like atın ya. Like atın abi, like atın. Dinlemeyin onu.
Nasıl bir şey olacak merak ediyorum.
Atmayın. Bizi zorla çalıştırıyor. Islak sopayla dövüyor.
Yok, yalan söylüyor. Yapmıyorum öyle bir şey. Ben çok masum biriyim.
Resmen yalancı eşek.
Onlar beni bilir. Ben çok tatlı biriyim, tatlış.
Beyler insan hakları beyler hadi atmayın lan.
Evet, insan hakları. Erdemon doğru diyor. Ananı.
Bizi burada zorla çalıştırıyor kölesi gibi.
Ya hayır. Ya.
100 lira vereceğim dedi video başına dedi. Vermedi hiçbir şey. Görüyorsunuz bakın.
Demedim ya.
Ben Tokyo Drift atacağım. Birinciklerimle.
Arkadaşlar siz onları dinlemeyin. Bu videoya like atın ve abone olun. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız. Hadi beyler biraz hızlı kazak la. Ama direkt elmas olmayın.
Neyi?
Sakin.
Ben olamam zaten.
Neden?
İşte barışçıl da değil.
<laughs>
Umut.
E canım.
Bak sözümü tut. Vallahi tüm videoyu ifşa ederim sana.
Yo.
Bak bu göt bana
Operatörlük yok.
Umut önceki sunucuda Elitra bulmak için yaptıklarını söylerim buraya.
ay bu götlek bana dedi ki başta. Bana geldi dedi sen
O pandalı develi yeri hatırlıyor musun Umut?
Yo. Yo, ben bir şey yapmadım.
Umut o pandalı yeri hatırlıyor musun?
Ne?
Pandalı ve develi yeri.
Onu vallahi Yakup yapmıştı.
Olabilir.
Onu vallahi Yakup yaptı. Vallahi Yakup yaptı.
Niye inanayım?
Niye inanmayasın?
Niye inanayım?
Niye inanmayasın?
koşamıyor.
Ne güzel.
Şurada bir at görüyorum.
Umut o.
Oyunun sesi çokmuş. Al Kerem.
Bana bir tane yumruk atsana.
Attım.
Sabah uyusun biri uyusun.
Yatak yok.
Umut bir tane operatörlük versene. Envanter koru açmayacağım.
Abi hile yok ya.
Hayır hile değil komut.
Komut dediği de tek oyuncu uyuyor komutu.
Ha.
Yok abi o da olmasın, yok.
Ya hayır.
Ben hile yapmayı sevmem abi, siz biliyorsunuz beni.
Ya bok sevmezsin.
Hile değil oğlum.
Yalancı yalanın batsın. Yalanına tüküreyim.
<laughs>
Hile sayılmıyor onda.
Ben dünyaya enstitü kurmuyorum. Ben hile yap.
Benim çişim geldi geliyorum ben.
Nereye gitti? Lan lan
<coughs> Ölüyorum.
gel. Gitme. Ay suya düştü.
Nereden?
Oley.
O oley çok işlendi.
Tilki besledim. Tilki besledim.
Aferin sana. Şey demeyeceğim.
<laughs>
Bir şey demeyeceğim.
Çok iyiydi abi.
Evet. Artık odun kasmayayım ya valla. Dur ben
Ben buraya otomatik mob farm yaptım. Mob geliyor ben öldürüyorum.
Ben madene iniyorum beyler. Görüşürüz. Ana-
Ya oğlum yapmayın şunu valla. Bak valla korkuyorum bak korkuyorum.
Beyler ben Minecraft'ın en güzel madenine gidiyorum. Görüşürüz.
Görüşürüz.
O ne la, lav mı köy mü lan o? E lavmış.
Ya bu neden?
Dur lan. Ya oğlum o nasıl yapılıyor lan o?
Ne?
Ben şimdi tekne drift yapacağım. Siz daha taş devrine geçtiniz mi lan?
Evet.
Ben sabah olmasını bekliyorum.
Yani.
Oy abi bir dakika.
Oğlum o şey nasıl yapılıyor lan?
Nı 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 nı. Abi baba piroluk ya. Oy.
Ne?
Abi şu an çok baba piroyum. Tekne kullanıyorum mükemmel.
Hayır Erdem'e diyorum ben.
Abi ya dön. Bu sefer korkmadım.
Bismillah.
W, D ve A kırıldı la. Nı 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 nı. Neydi baba bak. Oğlum.
Telif yemen için yapıyorum.
Yapma.
Oğlum bunlar etkileşim getiriyor bak videoya.
Nı nı. Oy. Baba çok iyi tekne kullanıyor lan.
Bir dakika.
Babayla zor yarışırlar. Beyler bir de yerleşecek bir yer seçecek lan.
Siz seçin, ben tek kasılacağım.
Neden?
Öyle canım istedi.
Bak bu üzdü ya. Bu üzdü.
Ben modernleşmeyi sevmiyorum.
Bak bu çok üzdü.
Bak şeye şey ekle. Loser ekle şeye, ben loser gibi takılacağım.
Tamam anladım.
O şeye ekle, açıklama kısmı var ya. Videoda adı geçenlere.
Tamam.
Ekle.
Baba loser gibi takılacakmış be baba.
En sevdiğim.
Benim de. Emek. Emek adamı.
İlk başladım o.
Saygı gören adamlardan.
Harbi oğlum.
Adam kral be.
Bak buraya modsuz geldim. Normalde şey Fullbright kullanıyorum. Keşke Optifine'im olsa lan. Bakayım var mı?
Senin yok muydu la? Senin vardı la sanki.
Varsa Optifine'le geleceğim.
Bir bot clash denesem mi acaba?
Ölürsün.
Yok yine deneyeceğim. Ama bir dakika dur. Biraz canım da olsun.
1.21.11'i çıktı mı Optifine'ın?
Hiçbir fikrim yok.
Aha çıkmış lan.
Dur abi şimdi rezil olmayak ya.
Ya yok oğlum çok çok şey.
Ya bok gibi oldu ya. Yapamadım. Daha hatta tekneyi bile koyamadım.
Ha.
Yanlış bloğa denk geldi.
Öldün mü?
Ne?
Öldün mü?
Ölmedim.
Hı. Kaç kalp?
Ya canımı doğru hatırlamıyorum da. Bir dakika. Ya yapamadım ya. Çok zor. Ana bir maden buldum da.
Bayanlar ben 10 dakika AFK'yim.
Tamam.
Tamam.
Şimdi
Umut shift'i bıraksana la bir.
ben mi?
Umut Umut.
Tamam. Ben 10 dakika falan AFK'yim, sonra da belki yemek yiyeceğim.
Okey.
Hadi bay bay.
Ne yapıyorsun Erdem Gun? İyi misin?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Aha.
Neredesin sen?
Ne yapacaksın?
Madene mi giriyorsun?
Yok. Ben şu an şey yapıyorum. Şeyleri ısıtacağım. Yemek.
Peki. Demirlerim de bir pişmedi ya.
Senin demirlerin mi var?
Evet.
Oo, bende yok. Bana da biraz demir atmaya ne dersin?
Hayır.
Of.
Bir tane kaldı.
Of. Neyse tamam bir dakika. Baba şu an ciddi bir meseleyle uğraşıyor.
Hı. Ne X-ray falan mı?
Ya ne isteği ya. Ben hiç hile yapar mıyım ya?
Aa,
Ben hiç hile yapmam.
doğru.
Ya.
Ona hı,
Oğlum benim fırınım neredeydi?
fırını yedim ben.
Yok yiyemezsin benim canım fırınıma.
Of, ısınayım biraz. Kerem senin yanında AFK mı?
Hayır. Bana yakın ama.
Alo.
Alo.
Ben bir yarım saate geliyorum.
Tamam.
Yemek yiyeceğim. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Yes. İlk demir. Kalkan yapacağım bununla.
Kaç demirin var?
Bir tane.
Ezvi.
Kaç bakırın var?
Sıfır tane.
Adam oldu.
Kaç tane?
Bir dakika. 64 tane.
64 tane bakırım var öyle mi?
Evet.
Hemen kasıyorum. İkisi de.
Tamam.
Ya da yok. Kazmama yaz.
Kazmana yazık değil. Bakır çok güzel bir. Aa. X-ray değilim. X-ray değilim.
X-ray
Değilim.
Kabul et artık.
Videodan bakabilirsin, değilim.
Herkes biliyor.
Değilim.
Şuradan bir tane başarım kazanalım.
Babayla zor yarışırlar tak tak.
Ah ah ah!
Ah! Ne oldu?
Nerede? Nerede? Neredesin?
Nerede, ne yapacaksın nerede olduğumu?
Sen değil. Ben nereye gittim? Hayır ya. Of, en sevdiklerimden biriydi.
Kim?
Boş ver.
Tamam öyle olsun, boş vereyim.
Ah, gel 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 gel. Gel. Bak gel. Lan, lan suyum yok. Ya,
Oy. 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 Çok baba piro oldum şu an.
Allah.
Bakır kaskım var. Çok baba piroyum.
Ben de birazdan full demir set çekeceğim.
Yapma ya. Moralim bozuldu. Aa, benim mouse. Ha.
Elmas avına çıkıyorum.
Sen git elmas kaz. Ben build yapacağım. Sakin sakin. Ama önce bir demir bulmam lazım. Bura nere? Bir dakika. Yes, kömür.
Şuradan çok güzel elmas çıkardı. Çok derin ya.
Unutma, envanteri koru yok.
İşte o yüzden.
Abi. Abi.
Ya ben ne güzel Lush Caves'te takılıyordum. Niye bir mağarasına girdim?
Sen Nether'da mısın?
Hayır.
Tamam.
İstersen gidebilirim ama.
Yok, gitme. Kalsın. Sakin. Sakin abi, sakin.
Yeah, çok şanslıyım lan.
Niye lan oldu?
Manşet buldum.
İyi.
Demir var mı? Yok.
Sen demir mi arıyorsun?
Gülme. Bak demir buldum, adam ol. Oy, hem de çok demir buldum. O yüzden daha çok adam ol.
10 tane elmasım var.
Demir daha güzel.
Birazdan azıcık obsidyen kasacağım.
Hayır.
Elmas, azıcık daha elmas kasacağım.
Hayır. Sakin ol. Sakin ol.
Sonra yukarı çıkacağım.
Yok, sakin ol Erdem. Bak diğer sunucularda Nether'da kaç kere ölmüştün bak, hatırlıyor musun?
Bu öyle olmayacak ama.
Ama ya gitme.
Bana şimdi birazcık daha elmas lazım.
Ayı.
Niye?
Çünkü bende yok, o yüzden ayısın.
Ya
Ama bende olduğu zaman ayı olmayacaksın.
14 tane obsidyen lazım.
Senin şu an 14 tane obsidyenin mi var?
Lazım.
Oh.
Ya çok istersen kasabilirim hemen. Yanımda lavabo var.
İstemez.
Çok güzel 14 elmasım oldu.
Benim de bir sürü demirim var. Dur bir dakika. Yok.
Tarık sunucu açmıştı ya.
Evet.
Ben orada End'e gitmiştim. Ama sonra sunucuyu kapattı sonra.
Öldün mü? Neden?
Ne bileyim.
Kıskandı mı seni?
Yo.
Abi ben olsam kıskanırdım lan.
Ender ejderhasını kesecek.
Aga be. Ama kesemedin değil mi?
Evet.
İyi olmuş kesememişsin. Yaşasın.
Şaka yaptım. İyi olmamış. Üzüldüm bak şimdi.
Efendim. Tamam. Ben kapatıyorum. Geliyorum biraz.
Tamam, hadi bay bay. Evet arkadaşlar, sonunda madenden çıktım ama arkadaşlarım oyundan çıktı. Tek ben kaldım. O yüzden kapanışı ben yapacağım. Güzel bir video oldu. Emek verdik, sohbet ettik, oynadık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Madende şöyle bir şey kastım işte. Envanterim full dolu. Diğer bölümü izlemeyi unutmayın. Çektiğimiz zaman direkt editini yaptığımız gibi göndereceğiz. Diğer bölümü izlemeyi unutmayın. Aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. O zaman görüşürüz ve bay bay.